Yukarı doğru genişleyen sütunlarıyla meydanı süsleyen köy kahvesini gördünüz değil mi? Gelin köy kahvesi bu eşsiz görünümüne nasıl kavuşmuş biraz bahsedelim. Opet'in projesi kapsamında önce binanın onarımı gerçekleştirilmiş. Su ve elektrik tesisatı yeniden yapılmış. İç sıvaları onarılmış, yeni bir asma tavanla birlikte buna uygun L E D aydınlatma sistemleri yerleştirilmiş. Servis mutfağı yeni servis dolaplarıyla tamamen yenilenmiş. Zemine seramik kaplama yapılmış. Tuvaletlerse Opet'in standartlarına uygun hale getirilip var olan erkek tuvaletlerine kadın ve engelli tuvaletleri eklenmiş. Tabii tüm bunların yanında bu gördüğümüz özel cephe yenileme çalışması da yapılmış kahvede. Cephe düzenlemesi için Troya'nın altıncı dönem mimarisinden esinlenilmiş. Kalın sütunları, açıklı koyulu bej ve toprak rengi tonlarındaki sıvası ve alınlığıyla bu cephe bizi Troya'nın dünyasına çekmeye çalışıyor şüphesiz. Kahvenin hemen yanındaki bu alansa Troya ya da Arkeoloji Meydanı olarak isimlendirilen küçük köy meydanı. Bu genişçe boşluğu çevreleyen büstler hemen dikkatinizi çekmiş olmalı. Yaklaşıp inceleyin büstleri. Bakalım kimlerle beraberiz bu turda? Sağlam zırhlı Troyalıların ovasındayız işte. Denize dayanmışız. Çok uzağız baba toprağından, diye haykırıyor Homeros ünlü İlyada'sında. Evet, önümüzde uzanan manzara Troya Ovası. Eğer burayı güneşli bir günde ziyaret ediyorsanız Çanakkale Boğazı'na kadar görebilirsiniz bir bakışta. İleride solda kalan tepelik alansa meşhur Hisarlık Tepesi. Yani Troya Antik Kenti'nin olduğu yer. Burada durmuş ovaya bakarken binlerce yıl öncesinde yankılanan at kişnemeleri, savaş arabalarının uğultuları, havada uçan okların vızıltıları, askerlerin naraları dolmaya başladı değil mi kulaklarınıza? Troya Savaşı'nın bu ovada nasıl yaşandığını anlamaya çalışırken karşımızda sıralanan büstlerin de savaş kahramanlarına ait olduğunu fark etmişsinizdir. Ortada sanki hem ovaya hem de olaylara yön vermiş bir edayla duran Homeros var. Onun iki yanındaysa hem Troyalılardan hem de Akalardan beşer kahraman betimlenmiş. Homeros'un kahramanları evrensel ölçekte belleklere kazanan arkaik, klasik ve modern dönem tasvirlerinden ilham alan özgün formlarda temsil edilmişler. Achilleus, Agamemnon, Patroklos, Ajax, Odysseus, Hektor, Paris, Priamos, Helen ve Sarpedon.
Bu eserlerin üretim sürecinde oldukça kalabalık bir ekip görev almış. Çalışmalar Profesör Doktor Rüstem Aslan'ın bilimsel danışmanlığında, sanatçı Seyhan Boztepe'nin sanat yönetmenliğinde hayata geçirilmiş. Üretimleri ise heykeltıraş Cumhur Atatürk tarafından gerçekleştirilmiş. Troya Meydanı eskiden beri tevfikiyelerin toplandığı, şenliklerin, düğünlerin yapıldığı bir alan. Ama bugünlerde en çok fotoğraf sevenlerin ilgisini çekiyor. Siz de buradan Troya Ovası'nın sonsuzluğuna bakıp birkaç kareyi kendiniz ve şu an yanınızda olmayan sevdikleriniz için ölümsüzleştirebilirsiniz. Bu arada köyde dolaşırken köyün amcalarına, teyzelerine denk gelirseniz de çok şanslısınız. Onlar Troya tarihine fazlasıyla hakimler. Bu yüzden bu coğrafyayla ilgili sorularınız olursa onlara sormaktan, onlarla sohbet etmekten çekinmeyin. Bir de bulunduğumuz bu meydanın hemen karşısında Globi Kafe var. Görebildiniz mi? Troya tatlısı Globi'nin tadına bakın mutlaka. Globi, iki bin on sekiz Troya yılında yılın resmi tatlısı olmuştu. Tarifi antik dönemin malzemelerine dayanan Globi, Opet'in projesi kapsamında hünerli eller tarafından hayata döndürüldü. Tatlının içerisinde işlenmiş şeker yok. İrmik, lor peyniri, yeşil elma, tarçın, susam gibi sağlıklı malzemeler var. Antik dönemde de bu tatlı için aynı malzemelerin kullanıldığını o dönemin yazarlarından Cato ve Philoxenus'un notları söylüyor bize.